Merhaba. Atölyeye bir tane torna makinesi alayım dedim. Fiyatlara baktım. E, piyasa e, şaşırmış. Gerçekten oyuncak diye tabir edebilecek e, sözde torna makinelerini on bin lira küsür para istiyorlar. Dedim imkan varken kendim yapayım. Profilleri aldım. Şu profilleri kestim. E, kaynak yaptım elimden geldiğince. Şöyle bir kaynak makinesi var, çok küçük. Çin'den almıştım bunu üç yüz liraya. Bununla beraber elimden geldiğince kaynak yapmaya çalıştım. Motor, koşu bandı motoru. Bunu da buraya kelebekle beraber monte ettim. Koşu bandı motorunu kart olmadan nasıl çalıştırıldığı ile alakalı video var sayfamda. Ee, kasnak yaptım. Ee, hem motora hem de mile. Bir kayışla beraber. Bunları biliyorsunuz. Bunlar rulmanlar zaten. Bunları her yerden temin edebilirsiniz. Şöyle bir plakanın üstüne monte ettim. Bu dimmerimiz e, motorun çalışmasını ayarlıyor. Daha henüz şu çapakları almadım. Daha çapakları almam gerekiyor. Daha almadım. Bunları alacağız. Ee, şöyle tailstock diyorlar buna İngilizce'de, Türkçe'de ne diyorlar bilmiyorum ama karşı punta mı, e, oynar punta mı, öyle bir şey diyorlar. Bitti. Şöyle bir deneme yapayım dedim. Hatta açayım. Koşu bandı motorunun sesi de çok fazla çıkmaz. Çok iyi oldu. Ee, gayet de güzel. Şimdi video çektiğim için şurada işlem yapamayacağım ama gayet de güzel çalışıyor. Denemesini yaptım. Denemeyi yaptım. Ee, biraz bu çapakları alacağım. Çapakları aldıktan sonra, boyadıktan sonra son halde güzel olacaktır diye düşünüyorum. Teşekkürler.